Biz Pet Shop'a gittik ve naneye uygun eşi olarak limonu seçtik. Limonla aralarında herhangi bir tartışma yok ve gayet mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Hatta şu an yumurtaları var ve içleri de dolu. Şimdi size doluluk oranlarını göstereceğiz. Gördüğünüz gibi kuluçkada anne yatıyor ve erkek de onun başında nöbet tutuyor. Bu sevda papağanları 2 günde bir yumurtlarlar ve bu sevda papağanlarının doluluk oranlarını kontrol ederken anneyi korkutmamak için araya kağıt koyabiliriz. Bunlar 2 günde bir yumurtlar ve şu anda 5 tane yumurtamız var. Anneyi tedirgin etmemek için araya kağıt koyduk ve hemen kesmeye başladı yavruları için. Yumurtaların doluluk oranını son yumurtadan bir hafta sonra kontrol edebiliriz. O zaman yumurtanın dolu olup olmadığını zaten anlarız. Eğer yumurtalar doluysa anne zaten üzerine yatmaya devam eder. Ama eğer yumurtalar boşsa yumurtaları almalıyız ki papağan boşa yatıp yorulmasın.